En çok izlenen programı Spor Vizyonu'ndan herkese iyi akşamlar. Yine birbirinden önemli konular, bomba konular ve birbirinden değerli konuklarımla ekranları başında bizleri soluksuz izleyeceğiniz bir programa tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Spor Vizyonu'nda bu hafta Bursaspor ve Aksaray Spor arasındaki karşılaşmayı değerlendireceğiz. Hakem kararlarının futbolun önüne geçtiği bir haftayı geride bıraktık. Bu hafta da yine ekranları başında bizleri izleyen tüm dostlarımızın da yorumları argo, küfür olmadığı sürece yer vermeye çalışacağız. Öncelikle programımıza başlamadan öncesinde sponsorlarımıza teşekkür etmek istiyoruz. Bu zamana kadar bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Onların desteğiyle SPORVİZYONU çok daha iyi yerlere doğru gidiyor. Muhteşem bir izlenme sayılarıyla inşallah bu haftayı da geride bırakacağız. Ana sponsorumuz Özel İnova Hastanesi'ne Sayın Türkcan Hocama çok teşekkür ediyoruz. Yakup Cömert Mimar'la sevgili Yakup Cömert kardeşime çok teşekkür ediyorum. Aksaray'ın inşaat sektöründeki önemli isimlerinden sevilen kardeşimiz. Asel Solar Enerji'ye Adem Serin abimize çok teşekkür ediyoruz. Aksaray'a yaptığı yatırımlarla hızla büyüyen Asel Solar Enerji'de bugüne kadar Spor Vizyon'a verdiği desteklerden dolayı çok ama çok teşekkür ediyoruz. Tayfun Ekmekçi Pastanesi'ne, sevgili Tayfun Ekmekçi'ye çok teşekkür ediyoruz. O da bugünkü programımıza desteğini esirgemedi. Aynı zamanda ilerleyen dakikalarda Bil Bakalım kısmında da hediyemiz, ödülümüz Tayfun Ekmekçi'den gelecek. SPORVİZYON adına teşekkür ediyoruz. Ve son olarak Koçaş Kuru Yemiş'e de desteklerinden dolayı teşekkür ederek konuklarımızı tanıtmak istiyorum. Sevgili Mustafa Altınsoy, namı diğer Kartal, hoş geldin.
Hoş bulduk Recep. İyi yayınlar diliyorum. Tabii Hamit de geçen hafta aramızda yok. Şimdi katıldı. Daha renkli bir program olacak inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Hamit Mavili spor yorumcumuz geçen hafta bazı nedenlerden dolayı aramızda değildi ama bu hafta ekranları başında, hoş geldin.
Özlemişim. Nasıl taraftar ligi özlemiş, o çimsahayı özlemiş, tribünleri özlemişse ben de beş buçuk aylık aradan sonra SPORVİZYONU özledim. İnşallah bu akşam güzel, heyecanlı, dop dolu her zamanki gibi bir yayın olur. Ekran başındaki bütün e, izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Bizi takip etmeye devam etsinler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Onur Er hocamız, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, tekrardan bir arada olmak güzel. Bugün yine dolu dolu bir yayın olacak.
Bütün izleyicilerimize e, son ana kadar takip etmelerini istiyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bazen yayınımızda kopukluklar olabilir erişim nedeniyle. O noktada kusurumuza bakmayın, hatalarımızı gidermeye çalışıyoruz üstüne koya koya. Tabii ki.